Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere burada görmüş olduğunuz modelin yapımını anlatmaya çalışacağım. Bakın yazlık bir model. Hırkalarımıza, yeleklerimize kullanabileceğimiz güzel ajurlu bir model. Haydi hep birlikte yapımına geçelim. Bir sıra ilmeklerimizi attıktan sonra düz örüyoruz arkadaşlar bakın. İlmeklerimizi düz alalım. Bu sırayı düz işleyelim bu şekilde. Bir sıra düz işledikten sonra arkadaşlar ikinci sıramızda şu alttaki bakın şu başlangıç yerini yapacağız. Onun için ilk ilmeğimizi düz örüyoruz. Daha sonra bakın her ilmeği örerken bir, iki defa dolayıp içerisinden geçiriyoruz. Bakın. Yine aynı şekilde bir, iki, bir, iki, bir, iki. İlmeğimizin içerisinden geçiriyoruz ve şişimize ipi iki defa dolayıp çekiyoruz. bir, iki, bir, iki. Bu sırayı da bu şekilde arkadaşlar bir, iki dolayarak yapalım. bir, iki. Son iki ilmeğimizi de göstermek için arkadaşlar bakın. Bu şekilde alıyoruz. Son ilmeğimizi yine örmeden aldık. Şimdi bu sırada ilmeklerimizi çıkaracağız. Bakın iki kere doladığımız ilmeği çıkarıyoruz ve düz örüyoruz. Çıkarıyoruz, düz örüyoruz. Şöyle direkt örebilirsiniz çünkü çıkar. Bakın arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Bu sırayı da yine düz örüyoruz böyle. Son ilmeğimizi örmeden aldık. Bu sırayı düz örüyoruz böyle bir sıra daha.
Bu sırayı da düz örelim arkadaşlar. Bir sıra düz ördükten sonra bir sırada ters öreceğiz. Bakın. Modelimizin arka yüzü burası. Bir sıra ters işleyelim. Şimdi ön tarafta modelimizi bırakacağız. Bunun için ilk önce baştaki ilmeğimizi örüyoruz. Daha sonra bir defa şişimizi dolayıp üç tane ilmeğimizi örüyoruz. bir, iki ve üç. Bakın dört, beş ve altı. Bakın burada üç tane ilmeğimiz var. Ortadaki ilmeğimizi alıp başa takıyoruz ve üçünü birlikte alıyoruz. Bir tane eksiltmiş olduk burada arkadaşlar. İki tane, estağfurullah. İki tane eksiltmiş olduk. Tekrar yine bir, iki, üç ilmek örüyoruz. İpimizi bir defa doluyoruz. Bir ilmek örüyoruz. Bir tane daha dolayıp yine üç tane. bir, iki ve üç. Yine bakın dört, beş ve altı. üç tane ilmeğin ortasındaki ilmeği alıp öne takıyoruz ve üçünü birlikte alıyoruz. Daha sonra yine bir, iki, üç ilmeği ördükten sonra bir defa daha doluyoruz. Son ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burada ilk ilmeğimizi düz ördük ve şurada bir tane haroşamız oluştu. Örneğimizin arka yüzünde ters olarak ilmeklerimizi işleyelim. Arka tarafını işledik. Şimdi yine ön tarafta arkadaşlar bakın bir önceki yaptığımız haroşayı örüyoruz. Ve bir tane haroşa yapıyoruz yine burada. İki ilmek örüyoruz. Bakın şuradaki ortadaki ilmeğimiz sabit. Bu ilmeğimizi alıp öne takıyoruz. Ve üçünü birlikte kesiyoruz. Bakın. Şimdi yine iki tane ilmeğimizi örüyoruz. Bir tane haroşa yapıyoruz. Buradaki önceki haroşalarımızı da işliyoruz. Üç tane ilmeğimiz oldu. Bir tane daha yapıyoruz. İki ilmek işliyoruz. Bakın şu ortadaki ilmeğimiz yine öne takıp üçünü birlikte alıyoruz. Yine iki ilmek işliyoruz ve bir tane haroşa yapıyoruz.
Bakın modelimiz meydana çıkıyor. Şimdi burayı arka tarafı ters işleyelim. Arka tarafını da işledik arkadaşlar. Şimdi burada şu ikinci haroşalarımızı yapacağız. Bunun için ilk ilmeğimizi örüyoruz. Yine bir tane ipimizi doluyoruz. İkisini birlikte alıyoruz. Bakın ikisini birlikte aldık. Yine bir tane doluyoruz. Bir ilmeğimizi ördük. Yine şu ortadaki ilmeğimizi alıp öne takarak üçünü birlikte alıyoruz. Bakın. Bir tane örüyoruz. Yine bir defa doluyoruz. Şimdi burada şu arkadaki ilmeği alıp bakın başını doladıktan sonra arkadaki ilmeği alıp öne takıyoruz ve ikisini birlikte alıyoruz. Daha sonra bir defa doluyoruz. Ortadaki ilmeği örüyoruz ve bir defa daha doluyoruz. İkisini birlikte alıyoruz. Tekrar doladık. Birini örüyoruz. Bakın şu ortadaki ilmeği yine öne takıp üçünü birlikte alıyoruz. Bir ilmeğimiz daha örüyoruz. Bakın. Tekrar başına dolayıp yine burada arkadaki ilmeği alıp öne takıyoruz ve ikisini birlikte alıyoruz. Bakın arkadaşlar. Şimdi yine arka tarafını ters örelim. İlk ilmeğimizi örüyoruz yine. Bakın bir önceki yaptığımız ajurumuzu da örüyoruz. Bir defa doluyoruz. Şu iki ilmeği birlikte alıyoruz. Daha sonra tekrar ipimizi doluyoruz. Bakın şurada üç ilmeğimiz kaldı. Bunları yine ortadaki ilmeği alıp öne takıyoruz ve üçünü birlikte alıyoruz. Tekrar doladık. Bakın yine bu arkadaki ilmeği öne takıyoruz ve ikisini birlikte alıyoruz. Daha sonra tekrar ipimizi doladık. Şu ortadaki üç tane ilmeğimizi örüyoruz. Tekrar bir defa daha dolayıp iki ilmeği birlikte alıyoruz. Bir daha doluyoruz ve şu ortadaki ilmeği yine başa alıp üçünü birlikte alıyoruz. Bir tane daha doladık. Şu arkadaki ilmeği alıp öne takıyoruz ve kesip bir tane de doluyoruz. Şimdi burada bütün ilmeklerimizi düz öreceğiz arkadaşlar. İlk modelimiz bitti.
Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Tekrar bakın iki sıra haroşa yaptıktan sonra yine başladığımız şekilde yapacağız. Sonra yine modelimizi kuracağız. Aynı şekilde böyle devam edecek. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.